Herkes şimdi bu Merve Demircan'ı konuşuyor ya. Merve Demircan bir mülakata girmiş kendisi. Mülakatta diyor ki işte kendisi seksen yedi puan almış. Mülakatta seksen beş puan verilmiş. Dolayısıyla atanamıyor. Buna tepki gösteriyor. Vatandaşlar da, sosyal medya kullanıcıları da Merve Demircan'ın eski tweetlerini bulmuşlar. Eski tweetlerinde de Erdoğan'ı övüyor. Şimdi aslında Merve Demircan şunu söylemiyor tabii. Vay ben Erdoğancıyım, beni niye atamadınız demiyor ama insanlar öyle yorum yapmışlar. Bak görüyor musun şimdi övüyorsun. Al bak senin de başına geldi. Sen de atanamadın. E işte bu eşitsiz düzen gelir seni de vurur. Bak biz mülakata karşı çıkarken siz kesin sesinizi Erdoğan'dan iyi mi bileceksin dedin. Döndü dolaştı, bu adaletsizlik seni de vurdu diyor insanlar. Çok haklılar. İşte orada slogan atan, biz saraydan geliyoruz istediğimizi yaparız diyen herkes için bu geçerli. Adaletsizliği o neden? Ben şimdi güce yakınım. E, güce yakın olduğum için her istediğimi yaparım. Bak kardeşim şimdi bugün herkes işte Fahrettin Altun'la ilgili atıyor tutuyor falan. Çünkü güç dengeleri yine mevcut güç silsilesi içerisinde değişebilir. Ha, o zaman adaletsizlik gelir seni vurur. Yani bu bir çözüm değil. Ben saraya yakınım. Hiçbir şey benim başıma gelemez. İstediğimi de yaparım. O iş öyle değil işte. Bir günde işler değişiyor. Sonra bu adaletsizlik dönüyor dolaşıyor seni vuruyor. Onun için gücün peşinde koşmaktan ziyade demek ki bazı prensipler, bazı ilkeler, adalet, demokrasi bunları savunmak lazım. Ha, bugün ben güçlüyüm ne olursa olsun dediğin zaman o dönüyor dolaşıyor seni vuruyor. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bunlar aslında insanlığın bildiği şeyler. Ama dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz.